Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yine bambaşka bir tanıtım videosuyla daha beraberiz. Umarım sizlerin de hoşunuza gidecektir. Atölyemiz için bir kaynak makinesine ihtiyaç vardı. Biz de ASKaynak'ın İnverter 205 modelini tercih ettik arkadaşlar. Bu tamamen yerli üretim bir makine ve ülkemizde üretilmesinin yanında ben bunu çok araştırdım ve ustalarımızın yorumlarına dayanaraktan bu modeli tercih ettim. Bu makine arkadaşlar 180 ampere kadar çalışma akımı sunabiliyor. Ağırlık olarak da 4 kiloya yakın bir ağırlığı var. Çok da büyük boyutlara sahip değil. Hem yerli üretim olması hem ustalarımızın yorumlarının da beni teşvik etmesi sonucu bu modeli tercih ettim. Bu model arkadaşlar siyah ön ve arka kapağı ve yeşil gövde rengine sahip güzel bir makine. Üzerinde yerli malı olduğunun ibaresi var ve bilgilerini sunan karekod paylaşılmış paketinin üzerinde. Bu makineyi arkadaşlar internetten satın alacak olsanız size 42 santime 40 santim boyutlarında bir paket şeklinde gelecektir. Veya bölgenizde bulunan yapı marketlerden de satın alabilirsiniz. Hemen paketin içerisini açıp sizlere makineyi göstermek istiyorum. Bunun içerisinde bir adet makine ve ayrıca kaynak yapmak için elektrotların bağlanacağı kabloları da göndermişler. Hemen açılışı yapalım. Makineyle devam edelim arkadaşlar. Makinemizi paketin içerisinden çıkardık arkadaşlar. Kutusunu kenara koyduk. Makinemiz gördüğünüz gibi yeşil gövde rengine ve siyah kapaklara sahip. Söylediğim gibi ağırlık olarak da hemen hemen 4 kiloya yakın bir ağırlığa sahip arkadaşlar. Makinemizin ön kısmında 2 adet prop bağlantı noktası mevcut. Ayrıca akım ayarlama potu var üzerinde ve bu pot 35 ile 180 amper arasında ayarlama seçeneği sunuyor. Bu makinenin bana göre tek dezavantajı küçük bir ekranla çalışma akımını göstermiyor olması söyleyebilirim. Üzerinde sadece 2 adet led var. Birisi çalışma, diğeri ise yüksek ısı derecesini gösteren 2 adet LED'e sahip. Hemen arka kısmını çevirmek istiyorum makinenin. Arka kısmında bir adet açma kapama anahtarına sahip arkadaşlar. Yine burası mazgallı şekilde tasarlanmış. İçeriye hava giriş çıkışını rahatça sağlamak için yapmışlar arkadaşlar. Çalışırken içerisinde fan tabi bunun soğumasını sağlıyor. Üzerinde yine bir taşıma sapı mevcut. Bu sapı kenara sağa sola bükme imkanı var. Onun dışında yine üzerinde kayış bağlantı noktaları bırakmışlar arkadaşlar. Ancak paketin içerisinden kayış çıkmadı. Sadece makine çıkıyor ve kaynak yapmak için prop kablolarına sahip arkadaşlar. Yine bir besleme kablosu var. Besleme kablosu kauçuklu sağlam bir kablo tasarlamışlar arkadaşlar ve kalın bir kablo. Çok da güzel bir yapıya sahip bu kablo. Uzun süre dayanacağını düşünüyorum. Boyut olarak da hemen hemen 2 metreye yakın bir besleme kablosu koymuşlar. Prob kabloları da yeterince uzun arkadaşlar bunun. Üzerinde dikkat edilmesi gereken şeylerden bahseden etiketler yapıştırmışlar. Onun dışında makine ile ilgili şurada yine bir etiket var. Çalışma akımı ve voltaj değerlerini gösteriyor burada arkadaşlar. 230 voltta çalışacağını göstermiş. Akım değerlerinden bahsetmiş. Boşta ve kaynak anında çekeceği akımdan bahsetmiş arkadaşlar. Üzerinde yine Made in Turkey, Türk malı olduğunu yazmışlar. Bu bizim ülkemizin makinesi, bence başarılı bir tasarıma sahip. Bunu şimdi arkadaşlar problarını bağlayarak denemek istiyorum. Nasıl kaynak yaptığını sizlerin de görmesini istiyorum. Umarım sizler de bu makineyi beğeneceksinizdir. Daha önce atölyemizde kullandığımız makine Atlas markaydı arkadaşlar. O da bir yerli üretim makineydi. 200 ampere kadar akım verebiliyordu. Güzel bir makineydi. Biz bunu 13 seneye yakın kullandık arkadaşlar. Çok da ağır şartlarda kullandık. 13 senenin sonunda içerisindeki MOSFET'ler arızalandı. Tamire yolladığımız zaman bunun üzerindeki MOSFET'lerin seri numaralarının kazındığını gördük arkadaşlar. Ve yapılamayacağını anlayınca biz de duvara montajlayarak artık hatırasını yaşamaya başladık. Bu artık bu köşede sergilenecek arkadaşlar. Çöpe atmaya kıyamadık bunu. Hurdaya da gitmesine gönlümüz razı olmadı. Bu şekilde duvara sabitledim bunu. Bunun içerisinde MOSFET'lerin ve entegrelerin kazındığını ben de gördüm. Tahminimce bunu tekrar üretilmesin, tamiri yapılmasın diye üretici firma tarafından MOSFET'lerin üzerindeki seri numaralar kazınmıştı. O yüzden çok da üzerine düşmedik. Yeni makinemizle beraber yolumuza devam etmek istedik. Az kaynağı tercih ettik. Kutudan çıkan kaynak problarını kullanmak istemedim arkadaşlar. Daha önce kullanmakta olduğum Atlas markanın probları elimde duruyordu. Ben bunları bağlayarak makinemize deneme yapmak istiyorum. Yeni probları da ilerleyen günlerde kullanabilirim. Bu probların kablolarını ben yeterince uzun ayarlamıştım. Bunlar benim istediğim ölçü değil arkadaşlar. Şasisi şu şekilde. Bağlantılarını yaptık. Bir parça profil temin ederek profilin üzerinde nasıl elektrotları yaktığını göstermek istiyorum hemen. İki parça profil ayarladım arkadaşlar. Bunlar hemen hemen 2 mm kalınlığında normal demir profil, galvanizli değil. 40'a 40 profilden kestik bunları. Elimde 2 adet elektrot var. Bu 2,5 mm az kaynağın elektrodu. Bu da 3,25 magma welding elektrodu arkadaşlar. Bunları denemek istiyorum hemen. Makinemizi Arkasındaki düğmeden çalıştırıyoruz. Makine çalışınca fanı da otomatikman çalışmaya başlıyor. Fan sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Fan sesi biraz yüksek. İlk önce 2,5'luk elektrodu kaynak maşasına tutturuyorum arkadaşlar. Akım olarak şu anda 50 ampere ayarladım. Yakmasını görmek istiyorum. Şu anda 50 amperde kaynağımızı yaptık arkadaşlar. Eritmesi fena değil ancak biraz daha akımı yükseltiyorum. 65 amper civarlarına getirdim. 65 amperde eritmesi daha güzel oldu arkadaşlar. 2,5'luk elektrotta. Biraz daha yükseltmek istiyorum. 80 amper civarlarına. 80 amperde 2,5'luk elektrodu daha güzel yaktı. Burada gördüğünüz gibi 3 farklı akım değerinde eritme yaptık arkadaşlar. 45 amper, 45-50 amper civarında ilk, ikincisi 60 amper civarlarında, üçüncüsü ise 80 amper civarında. 80 amper civarında gayet güzel yakıyor 2,5'luk elektrodu 2 milim kalınlığındaki profilin üzerinde. Yani çok da yüksek akımlara gerek duymuyor arkadaşlar. 80 amper civarında 2,5'luk elektrotla güzel kaynaklar yakılabiliyor. Şimdi arkadaşlar 3.25'lik elektrodu denemek istiyorum. Maşamıza 3.25'lik elektrodu takıyor. Bu Atlas markadan biraz daha kaliteli kaynak yapıyor arkadaşlar. Biz daha önce Atlas markayı çok uzun yıllar kullandık. Onun kaynak elektrodunu eritmesi bunun kadar stabil değildi.
Hemen kaynak makinemizi çalıştırıyoruz. Şu anda makinemiz 80 amper, 85 amper civarlarında arkadaşlar. 3.25'lik elektrodu deniyorum. 3.25'lik elektrot arkadaşlar hemen hemen 90 amper civarlarında bu şekilde eritiyor. Gayet de güzel eritiyor. Hiçbir zorlanma yaşamadı. Gayet stabil bir kaynak yaptı. Akımı biraz daha yükseltmek istiyorum. Şu anda 110 amper civarlarına ayarladım arkadaşlar. Dediğim gibi ekranı olmadığı için, makinenin ekranı olmadığı için sadece potansiyometrenin üzerindeki yazan değerlere göre ayarlayabiliyorum. Şu anda 110 amper civarında bir eritme yaptık. Daha derine nüfuz ederek eritmeyi sağladı. 110 amper civarlarında arkadaşlar. Bu 100 amper, 195 amper civarlarında biraz daha yüzeysel kalıyordu. Tabii ki bu daha derine indi. Buradan anlayacağımız makine çok yüksek amperde kullanmaya ihtiyaç duymuyor. Daha düşük akımlarda gayet güzel kaynaklar yapabiliyor. Bence markasının hakkını veriyor arkadaşlar. Parasının da hakkını veriyor bu makine. Çok da pahalı değil. Şu anda bu makineyi internet üzerinden 10.000 lira civarında bir fiyata satın alabilirsiniz. Yabancı markalara da baktığımız zaman bundan daha güçsüz makineler hemen hemen o fiyatlara denk geliyor. Steyr'inkiler hemen hemen aynı fiyata geliyor. 10.000 lira civarlarına satın alınabilir. Yine Magma Welding'kiler biraz daha pahalı ancak bu Askaynak'ın makinesi verdiği paranın hakkını bence çıkartabilecek bir makine arkadaşlar. Kesinlikle usta bir kaynakçı olduğumu iddia etmiyorum. Biz amatörce hemen hemen yaptığımız işlerin tamamı amatörce işler. Ancak yine de makinenin çok güzel kaynak yaptığını iddia edebilirim. Söylemek istediğim, makineyi almak isteyen ustalarımız için tavsiye ederim. Ağırlık olarak 4 kilo civarlarında, yani yanınızda taşıyabilirsiniz, aracınızda taşıyabilirsiniz, atölyede kullanıma uygun. Verilen paranın hakkını verebilecek bir makine. Biz bunu atölyemiz için aldık. Gayet de memnun kaldık arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yine bambaşka projelerde, yepyeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.